sabah huysuz bir bebek muhabirimiz Clara Kontar olay anına doğrudan tanıklık etti. Kur böceği ve onun cesur ekibi günü kurtarmak için oradaydı. Yolculuğu <laughs> hediye! Kalkan kalk, kalksın! Zehir! Ah. Yakaladım! Son günlerde Paris'i onsuz birçok hmm. kez kurtardın. Adanızda bir sorun mu var? <laughs> Tabii ki hayır. Bu sadece uh, diğerleri gibi o da ekip üyesi. Kara kedi olsun ya da olmasın. Önemli olan her görev için en uygun süper kahramanları <laughs> seçebilmek. Harika bir ekibiz ve Paris'i her koşulda koruyacağız. Ah, diğerleri gibi bir ekip üyesi. Ha, bence bu durumu fazla büyütme Adrian. Bak, insanlar kamambere sanki diğer peynirlerden farksızmış gibi davranır. Hem de onun hepsinden daha iyi olduklarını bildikleri halde. Eğer bir de onu bir yerde birkaç ay kadar unutursan hızlıca bozulur, küflenir ve... Aa! <laughs> Mükemmel! Bu senin tabaktaki en büyük peynirin kim olduğunu göstermen için bir fırsat. Kamamber, dönüş! Yani Adrian, hadi dönüş! Bir yararı yok. Hayır var bu işe yarar. Uğur böceğinin sana ihtiyacı var hadi gidelim. Hmm, tamam. Flik <laughs> <Plak> pençeler. <gülüyor> <gülüyor> Mucize Uğur böceği. Ah. <laughs> Çak, bakalım. Çak bakalım. Merhaba kara kedi. Hı? Hı? Merhaba. Merhaba. Merhaba çocuklar. Nasılsın dostum? Aa, Aa, çocuklar dönüşmeden önce dağılalım. Sizlerle buluşmak için geleceğim. <laughs> hey miyalsılsın Leydi'm. İyiyim sağ ol ama gidip mucizeleri geri almalıyım. Vakit kazanman için sana yardımcı olayım mı? Sağ ol ama bunu yapmak koruyucunun işi. Onlardan bazılarını tanıyorum. Aa, Unutun mu? Mucizelerin ilk verişinde ben de oradaydım. Buluşma noktalarının yerini bilmiyorsun ve hiç vakti. Kedi fare daha... oyununda iyi olduğumu biliyorsun. Vakit kazanmamı istiyorsan önce vaktimi harcamaktan vazgeç. Aa, <laughs> o zaman işin bitince benim mucizemi de al. Tamam her neyse sonra görüşürüz. Artık vaktinden çalmayacağıma söz veriyorum. Pençeler içeriyor. Üzgünüm Plak. Hey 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 dur biraz. Benim mucizemi al derken ne demek istedi? Ha. Artık bunu yapmaya devam edemem. Vazgeçiyorum. Her Sen de Bunu yapamazsın. <laughs> Hayır. Bunu yapamaz. Kıpırdama. Ha. Hemen geri döneceğim. <laughs> Hiç mi kıpırdamayayım yoksa biraz kıpırdayabilir miyim? <laughs> Kara kedi. Kara kedi. <laughs> Olamaz. Kara kedi. Kurbacay, çeşmenin arkasında <laughs> buluşmamız gerek. Geri dönüşmek üzereyim. Kıfam ben mi besleyeyim yoksa sana bırakayım? Ben... <laughs> yerinizde kalın yanınıza geliyorum. Neden böyle davranıyor? Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadın mı? Şey aslında yaptın. Tabanda duran özel bir kamember dilimini uzun zamandır ihmal ediyorsun. Bu yüzden peynirin bozuldu ve küflendi. Ne? Kara Kedi bana kamember peyniri vermedi ki. Tabii ki vermedi. Kamember olan Kara Kedi. Uzun zamandır bu kamember peynirini ihmal ediyorsun. Yani Kara Kedi'yi sürekli diğer peynirlerle maceraya atılıyorsun. Ama bu onu mutlu etmeliydi. Biraz ara vermiş oldu. Ama Kara Kedi ara vermek istemiyordu Urböce'yi. O seni seviyor. Senin sürekli diğer kahramanları yardıma çağırman onun kalbini kırdı. Kara Kedi'yi kırdığım için üzgünüm ama bir koruyucu olarak elimden geleni yapıyorum. Hmm, biliyorum sadece mucizesini bana ver. Ona geri vereyim. Beraber biraz ızgara peynirli sandviç yeriz. Keyfi yerine gelir ve her şey yeniden eski haline döner. Anlamı yok. Asıl sorun kara kedinin bana aşık olması ve bu konuda yapabileceğim bir şey olmadığı için sürekli kalbini kırmaya devam edeceğim. Belki kara kedi haklıdır. Ayrılmamız gerek. Hey biraz yavaş ol. Kara kedinin becerikli bir süper kahraman olduğunu hatırlatırım ve güçleriniz birbiriyle çok uyumlu. Kara kedi olmadan devam edemeyeceğimi biliyorum. Ah. Yalnızca başka birini seçmem gerek. Bana aşık olmayacak birinin. Başka kara kedi mi? Başkası derken neyi kastettin? Yeni bir kara kedi seçeceğim. Bana aşık olmayan birini. Kim olduğunu bildiğim için ne zaman ihtiyacım olursa yanıma çağırabilirim. He he he, hey. yani kim olduğunu bilecek misin? Gizli kimliğini bilecek misin? Haklısın bunu yapamam. Kara kedi kim bilirsen ve gölge mut beni akumalarsa kara kediyi nasıl bulacağını öğrenir ve mucizeleri ele geçirir. Onları birleştirip dileğini gerçekleştirir ve sonra tüm dünyayı istediği şeye dönüştürebilir. Nihayet. <laughs> Gördün mü bunu yapamazsın bu yüzden. Şimdi o mucizeyi bana ver. Ona seni kalbinden atmasını söylerim ve her şey yoluna girer. Sence bunu gerçekten yapabilecek mi? Öyle olmasını umuyorum. buldum. Kimliğimi gizleyecek. Ha? Buluşup sevgilisi olup olmadığından emin olacağım. Böylece Uğur Böceği'ni havalı bir arkadaş olarak görecek. Sonra mucizeyi ona postalarım ve... Ah! Olamaz! Mucizeyi ona postalamak için adresine ve ismine ihtiyacım var. Kara Kedi bunların hepsi senin suçuna. Neden bana aşık olmak zorundasın ki? Ben şimdi ne yapacağım? Ha, sevdiği kişi benim taşıyıcım. O da Uğur Böceği'ni seviyor. Ah! Şeker küpüm! Ha? Ben bu sorunu nasıl çözeceğimizi biliyorum. Ama yardımına ihtiyacım var. <laughs> Adrian kahvaltıya geç kalma. Adrian sen iyi misin? İyiyim Natsali ama okula gidebilecek gibi hissetmiyorum. Fotoğraf çekimi ne zaman? Üç gün içinde. O zamana kadar düzelir. O benim ailemden. Ah, ama ee, Meri yalan söyleyemem. Yalan söylemekten bahseden mi oldu? Yalnızca gülümseyip kafa sallamanı istiyorum. Ee, <laughs> Sevgili ee, koruyucum artık hem yıkım hem de yaratım mucizesini aynı çatı altında tutmaya devam edemezsin. Eğer Gölge Mot bunu öğrenir ve buraya gelirse... Nihayet. <laughs> bunu biliyorum ama yeni bir kara kediyi nasıl seçeceğimi bilmiyorum. Çünkü kim olduğunu bilmemen hmm. gerekiyor değil mi? Hmm. Hadi artık sil gözyaşlarını biz buna hmm. bir çözüm bulduk. Aslında bunu bana hatırlatan kişi Tiki'ydi. Sahibimin muhteşem olduğu doğru ama onun gibi biri daha var. Üstad Fuka'da kediyi seçerken ikisi arasında gidip gelmişti. Hem Tiki ve ben onu daha çok sevdik. <laughs> Harika bir kara kedi olur ve daha da önemlisi o sana aşık değil. Yani demek istediğim kesinlikle aşık değil. Bundan nasıl emin olabilirsin? Çünkü bu bir kıvami gücü. <laughs> Ayrıca gidip ona mucizeyi tek başıma verebileceğim için kim olduğunu asla bilmeyeceksin. Bu sayede sana kesinlikle aşık olmayan yeni bir kara kedin olacak ve her şey mükemmel olacak. Ama seni tek başına taşıyıcın olmadan kendi mucizenle bırakmak biraz riskli değil mi? Ya Gölgemot seni ele geçirirse? Nihayet. <laughs> Gölgemot daha kara kedinin mucizesini geri verdiğini bile bilmiyor. Bu yeni kara kedinin mücadeleye hazır olduğundan emin olmalıyız değil mi? Birlikte vakit geçireceğiz. Bu yüzden onunla iyi anlaşabilmeliyim. O iyi biri olmalı ve cömert. Dur <laughs> biraz burada üst düzey bir kara kediden söz ediyorum. Cesur ama sakin. Ayrıca aklı başında güçlü olduğu kadar zeki. Düşünceli ve güvenilir biri. Sana söz veriyorum. Tanımak için biraz zaman verirsen göreceksin ki o gerçekten hayal yerlerindeki Beni kandırmaya mı çalışıyorsun Play? Aa şeker küpüm hadi söyle bana güvenebilir öyle değil mi? <laughs> tamam o zaman. Pişman olmamı söz veriyorum. Black? <laughs> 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 Eğer peynir için geldiysen orada. Alakası yok. Bizi bir araya getir benim bir yoluna. <laughs> Hayır, en sevdiğim balla tombem peynirim taze keçi peyniriyle karışmış. Tamam, bununla sonra ilgileneceğiz. Bunu senin güncel ruhsal durumuna yormakla yetineceğim. Dinle. Uğur böceğinin kara kedi olması için mükemmel bir taşıyıcı bulduğuma inandırdım ve bu yeni taşıyıcı da sensin. Hadi, bir daha görmeyeceğini düşündüğün eski kıvami dostuna ne diyorsun? Hey, sen depresif halinden çıkardık. Eskiden olduğu gibi yine bir aradayız. Artık eskisi gibi olamam bile. Eğer tekrar kara kedi olursam Uğur Bey beni reddetmeye devam edecek. Eskiden olduğu gibi. Anlıyorum. Peynir kabuklarının yanına atılmak zor olmalı. Ama ben eskiden olduğum kara kedi olmandan söz etmiyorum. Sen artık yeni bir kara kedi olacaksın. Bunun ne kadar harika olacağını göreceksin. Uğur böceğiyle geçirdiğim onca zamandan sonra tam olarak ne istediğini çok iyi biliyorum. Yani sen ve ben yeni ve ideal bir kara kedi yaratacağız. O kadar mükemmel olacak ki inan bana bir daha asla senin yardımına çağırmayı unutmayacak. Ama ben kara kediye dönüşür dönüşmez onun ben olduğumu anlayacak. Hayır çünkü kişiliğin değiştiği zaman giydiğin kostüm de değişir. Şimdiye dek ne zaman kara kediye dönüşmeye kalksan nasıl yapacağını düşünmedin. Kendin gibi davrandın ve ortaya çıkan şey kara kedi oldu. Kesinlikle Uğur Böceği'nin istediği değildir. Eğer odaklanırsan bambaşka bir kara kedi olabilirsin. Sence bu olabilir mi? Tabii ki. Odaklan. <laughs> Pekala. Sen tıpkı kamamberden başka bir şey olabileceğinden henüz haberi olmayan taze bir kaymak gibisin. Ama ne yaptığına iyice odaklanırsan, doğru mayayı seçersen ve biraz da koyulaşırsan istediğin peynire dönüşebilirsin. Flek <laughs> <Black> pençeler! Ha, pençeler içeri. ah tamam. Üzerinde biraz çalışmamız gerek. <gülüyor> <gülüyor> Ciddi kedi. Fazla açık oldu. İpek gidecek. Hmm, bu da fazla şirin. Gecenin bıyığı. Bu oldukça patizitif değil mi? Kedi şakalar için ne demiştik? Ne olursa olsun kedi şakası yapılmayacak tamam babam ve Natalie'nin yanındayken ciddi olmayı beceriyorsun. Öyle ol işte. <laughs> Mükemmel. Böyle olursan Uğur Böceği'nin sensiz yapamayacağını garanti ediyorum. Küçük kedi, gecenin kedisi, yurttaş kedi, gizemli kedi, süper kedi, siyah kedici, kedi gibi kedi. Kedi adam. Edrin sanırım artık bulduk. Plek, pençeler. Bu sefer doğaçlama yapmayacağım. Kurallar başından belli olacak. Ona karşı doğrudan ciddi olacağım. <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> İyi akşamlar Uğur Böceği. Ben yürüyen kedi. Çok marının oldum. Ben de öyle. Buna gülmekten kırılmayacak mısın? Sence komik değil miydi? Kelime şakanı mükemmel buldum. Plek özel biri olduğunu söyledi ve bu konuda haklı çıktı. Eğer istersen bir dahaki sefere gülerim hayır sakın ben kendini gülmeye zorlamana gerek yok. Hadi anlat yürüyen kedi kaç yaşındasın hiç kardeşim var mı? Sevdiğin bir hobin var mı? Sorularını cevaplamak kimliğimin gizliliğini tehlikeye atabilir. Vay canına sen gerçekten mükemmelsin şey yani verdiğin cevap mükemmeldi. Bakalım ne kadar mantıklısın. Tanımadığın bir süper kahraman aniden ortaya çıktı. Vereceğin ilk tepki ne olurdu? A. Aniden ona doğru koşup kedi izlemek. demek. B. Sen... Önce güvenli bir yere geçip onu izlerdim. Ve sen de böyle yapmalısın Uğur böceği. <laughs> Sanırım laflamak için fazla vaktimiz yok. Hadi hemen işe koyulalım. Ha. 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 Hayır kara kedi dur. Bu çok saçma. Ha. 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 Sence o kara kedi mi? Tabii ki kara kedi mucizesinden vazgeçtiğine pişman olduğu için akumalanmış olmalı. Peki ya o kara kedi değilse? Bunu bana bırak yürüyen kedi onu çok iyi tanıyorum. Ha. Ha. Uğur böceği. Ha. Ben çok üzgünüm kara kedi bu konuya ne kadar kırıldığını hiç fark edemedim. Kara kedi mi? Neden bahsediyor Kuru Neko? Şimdi iyi bir kedicik ol. Bana mucizesini getirirsen sonsuza kadar aa, oynamakta özgür olacaksın. Aa, aa. O kara kedi olsaydı seninle konuşmaz mıydı? Genelde bundan çok daha fazla konuştuğu doğru. Yerin alması için birini bulduğuma çok üzülmüş olmalı. Sırtındaki o delikte de kediden çok bir kumbaraya benzemiyor mu? Akumalanmaktan kurtulduğunu anlarız. Lillili kedi filizimle. Akumanın orada olduğundan eminim. Bekle. Uğur böceği ya bu bir his canavarıysa... ...gücümü <laughs> üzerinde kullanırsam kontrolünü kaybeder ve daha tehlikeli olur. <laughs> Haklısın. Hı? Vay canına pek bu iş gerçekten çok ciddiye almış. Hı? Ah. ama inan bana kara kediyi tanıyorum. Kedi <laughs> hey ne yapıyorsun? Miyav miyav kedici. Bu işe yarar. Miau miau miau. <laughs> evet evet buraya gel. <laughs> Çok güzel kokuyor. <gülüyor> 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 o ne yapıyor? Kediler bazen çim yer. Bu tüy yumağı tutmalarını sağlar. <laughs> Karı kedi palyaçoluk etmeye bayılır ama gerçekten çim <laughs> yiyecek kadar ileri gitmezdi. <laughs> Yani demek istediğim şüphe etmekte haklısın ve sana katılıyorum. Bir his canavarıyla mı yoksa akumalanmış biriyle mi uğraştığımızdan emin olmadan ani bir karar vermekten kaçınmalıyız. Hadi ne olduğunu öğrenelim. Bunu dememin tek sebebi benden mantıklı olmamı istemiş olman. Ama sen koruyucusun ve planın her neyse ona uyacağım. Başından beri sen haklıydın. O tabii ki kara kedi değil. Ama böyle düşünmüş olman oldukça anlaşılır bir durum. Evet ama az Hı. önce eski ekip arkadaşımı dev bir kumbarayla karıştırdım. Kırılmış olduğunu anlamadım ve ayrılmasına da engel olamadım. Ben gelmiş geçmiş en kötü koruyucuyum. Bu senin hatan değil. Belki de kara kedi olan kişi <laughs> göründüğünden daha hassastı. Ama duyguları yüzünden ona karşı diğerlerinden daha dikkatli olmak zorunda kalmamalısın. Herkese eşit şekilde yardım ediyorsun Uğur Böceği. Şimdi ben sana yardım etmek istiyorum. Sağ ol. Gidelim mi? Sağ ol. mucizevi olduğun için sağ ol. Aa, yani ne demek istediğim... Şanslı tılsım mı? Ne? Şanslı tılsımın için yoyona ihtiyacın olduğunu kastettin değil mi? <laughs> evet doğru. <laughs> Şanslı tılsım. Paraşüt mü? <laughs> Aa, <ha? gülüyor> Sen iyi misin? Aa, olacak. Paraşütü kediyi kör etmek için kullan ve ben de yoyomla kemerini ele geçireceğim. <laughs> <Duskağa t> <gülüyor> <gülüyor> A, paniğe gerek yok. Bir hata yapmış olmalıyım. Başka bir şey deneyelim. Tamam sanırım. Ne yapacağımı biliyorum. En azından öyle umuyorum. Gel bakalım kericiğim. <laughs> miau miau. Hadi küçük gelecek. Şimdi süper gücümü kullanmam gerek değil mi? Doğru. Kemerden başka hiçbir şeye dokunmamaya dikkat et. Çelik izim. Gölge mod bu kedi sorunlu. Sözümü dinle. Bu bir his canavarı. Ve içinde bir çocuk var. Onu içinden çıkarmalıyız. Gidip kedik dizmemi yenilemeliyim. Onu kontrol eden nesneyi yok etmeyi başarabilirim. <laughs> o gerçekten mükemmel. Ha? Ah. Ve sorun da bu işte. Pençeler içeri. Peki bu yeni kabanber tarifinin tadını nasıl buldun? Bilmiyorum Plek. Sanırım işler önceden olduğu kadar iyi yürümüyor. Eskisi gibi değil. Bu olağan bir şey Edrian. Sen artık eskisi gibi değilsin. Plek pençeler. <gülüyor> <gülüyor> Üzgünüm yürüyen kedi. Seni plana dahil etmek için her yolu denedim ama şanslı tılsım seninle çalışmıyor. Bunu ben de fark ettim. Kızgın değil misin? Üzgün ya da dışlanmış... Hissetmedin mi? Hayır. Ah. Görev önce gelir. Başka bir hamle yapmayacağım. <laughs> Bol şans Uğur Böceği. <laughs> o gerçekten fazla... Mükemmel. <Gülüyor> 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 Merhaba küçük kedicik. <laughs> <laughs> Affedersiniz. Biçtiğiniz kimin hepsini bunun üzerine koyabilir misiniz? Lütfen. <laughs> Hadi bakalım koca kedicik. O tüyü mankutma zamanı geldi. <laughs> ha, ah. ha. Ha. Lütfen kumbaranı bana verir misin? Asla kedime oyuncaklar almak için biriktirdiğim tüm para bunun içinde. <laughs> Aa, o mu? Hayır. Benim kedim kaçtı. Bu yüzden Gölge Mot yerine geçmesi için bana dünyanın en büyük kedisini vereceğine söz verdi. Ama Aa. bu kedi kötü. Beni dinlemiyor. Ben kedimi istiyorum. <laughs> Biliyor musun? Ben de kendi kedimi kaybettim ve onu çok özlüyorum gereken kumbaranı koca kedi yaramazlığı bırakana dek kırmak. Ama sonra uğur böceklerim onu tamir edecek. Böylece kedini bulduğun zaman ona yeniden güzel oyuncaklar alabileceksin. Tamam. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçüksün. Mucize uğur böceği. sen mükemmeldin. mükemmeldin. Hayır, Hayır, sen, sen mükemmeldin. mükemmeldin. <laughs> Ama kara kedi. Ben değilim. Plek yüzüğü sana geri verecek. Sonra da bir önceki sahibine geri gönderecek. Seninle tanıştığıma sevindim Uğur Böceği. Kara kedi gerçekten çok şanslı biri. <laughs> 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 Pençeler içeri. Büyük planın işe yaradığı söylenemez Plek. Şaka mı yapıyorsun? Gerçekte işe yarayacağından daha çok işe yaradı. Elveda ciddi kedi. Sonunda yeniden süper havalı kedi olma vakti geldi. Ya bunu yapamazsam? Yeniden eski kara kedi olamazsam? Bu konuda hiç endişelenme. Yalnızca kendin ol. Birkaç kez kuyruk salladıktan sonra normale dönersin. Ama ah. bu benim aslında gerçek kişiliğimin kara kedi olduğu anlamına mı geliyor? Sen kara kedi değilsin ama Adrian da değilsin. Her ikisisin. Sen yaptığı her işte başarılı olan mükemmel çocuksun. Ama aynı zamanda hayattan keyif alan ve eğlenmeyi seven kara kedisin. Biri olmadan öbürü var olamaz. Ve ikiniz de döndüğünüz için gerçekten çok mutluyum. Hmm. <laughs> Sanırım çok huysuz bir kedi oldum Leydim. Mucizemi sana geri vererek bu kadar çok sorun çıkardığımı fark edemedim. Sana her zaman ihtiyaç duymamam. Hiç ihtiyacım olmadığı anlamına gelmiyor kara kedi. Hiç kimse senin yerini alamaz.